Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Brawl Stars oyununa daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine çarkımızla karşınızdayım arkadaşlar ve bakalım hemen hızlıca basacağım arkadaşlar. Az kişi kaldı zaten çarkımızda. Az savaşçıyla bakalım hangi savaşçıyla oynayacağız. Ben de merak ediyorum. Aklınızdan bir tane savaşçı tutun arkadaşlar. Bakalım sizin dediğiniz savaşçı gelecek mi? Burada gördüğünüz gibi hemen çarkımızdan sayıyorum sizi kimler varmış. Piper, El Primo, Shelly, Jesse, Jack, Rico, Nani, Nita, Dynamike, Sprout, Belle, Ruffs, Byron, Colt, Penny, Buzz, Max, Gus, Poco, Rosa, Bibi ve Surge var arkadaşlar. Sizce kim çıkacak çarktan? Ben de merak ediyorum. Haydi bakalım hep birlikte hemen spin tuşuna basıyorum. Ellerimiz havada arkadaşlar. Bakalım merakla bekliyoruz bakalım kim çıkıyor arkadaşlar. Şimdi geliyor kim? Dynamike geliyor arkadaşlar. Dynamike çok severim ya gerçekten. Kankam Dynamike arkadaşlar. Müthiş bir karakter. Hemen oyunumuza geçiyorum. Dynamike karakterini bakalım hemen alacağım arkadaşlar. Buradaki starları hemen açalım arkadaşlar. Belki bir şeyler çıkar ha, ne dersin? Süper Ender'de kaldı arkadaşlar. Ne veriyorsun bana Süper Ender'den? X P verdi. Sıkıntı yok. Şimdi beşinci günde hemen açıyorum arkadaşlar. Neye döndü? Hiçbir şey dönmedi. Direkt açtı. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Dynamike gibi almak istiyorum arkadaşlar. Dynamike neredesin? Güzel sevdiğim karakterlerden bir tanesi geldi arkadaşlar. Ee, eskiden fena oynamıyordum Dynamike'le arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl oynayacağız. Haydi bakalım şimdi Dynamike'i seçtik arkadaşlar. Şimdi ücretsizler varmış mı dükkanda bakalım. Arada sırada onları da kontrol edelim. Geliyor ücretsiz bir şeyler arkadaşlar. Kaçırmak da istemiyorum. Bakalım tekliflerde ne var? Tamam, pizza dilimleri hala devam ediyor arkadaşlar. Bir de burada X P var. Tamam, X P alalım hızlıca ve şimdi hemen hızlıca tek hesaplaşmaya gireceğim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben de merak ediyorum. Tek hesaplaşmada yeni etkinlik diyor. Ne varmış en iyi etkinlik? Sıkıntı yok arkadaşlar. Burada ben tek hesaplaşmadan devam edeceğim. Bunları hemen toplayalım, X P'leri lazım olur. <laughs> Bakalım burada neler varmış. Bunları da açmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, hepsini açmışık zaten. Bir tane star varmış burada. Hemen onu açayım bakayım ne çıkacak. Belki bir şey çıkar arkadaşlar. Ender'de kaldı, bir şey çıkmadı ya. Şimdi hemen Dynamike'le devam edeceğim. Hank'i almaya çalışıyorum. Hank bakalım yüz. Oo, güzel geldi. Mükemmel. Tamam, Hank yakında gelecek bize arkadaşlar. Onu biliyoruz. Dynamike'le oyna diyorum ve oyuna dalıyoruz arkadaşlar. Bakalım birincilik gelir mi arkadaşlar? Bazı karakterlerle çok iyi oynuyorum. Bazılarını da hiç oynayamıyorum arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz geçen bölümde Mortis'le oynamıştık arkadaşlar. Ee, çok kötüydü. <laughs> Gerçekten çok kötüydü. Dynamike. Ay. Ay. Unutmuşuk biraz Dynamike'le oynamayı arkadaşlar. Şimdi güzel. Tamam, buraya attık arkadaşlar. Dynamike şurayı da bir patlat kardeşim. Güzel. Menzili bu kadar az mıydı bunun ya? Dynamike'in bu kadar menzili az değildi arkadaşlar ya. Ben ne bileyim. Dynamike'i daha sanki yüksek menzille oynayabiliyorduk. Tamam neyse, güzel patlatıyor en azından kutuları. Dynamike güzel. Bombacı Dynamike arkadaşlar. Tamam, iki tane yük aldım. Şimdi geliyorum bakalım burada ne varmış. Burada hemen birisi var arkadaşlar. Oyo bi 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 bi. Çok fena bir yakalandık arkadaşlar orada. Neden? Ne? Çünkü arkadaşlar bir uzaktan vuruyor. Sinirlendi oydu bu.
Aga be, çok fena sinirlendi Dynamike. dokuzuncu sıra bana yakışmaz dedi. Tekrar oyna dedemiz de, Dynamike dedemiz de. <laughs> Selamünaleyküm dedeciğim. Hadi bakalım şimdi Dynamike, bak birincilik gelecek. Bakalım dedemiz de hemen tek hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakalım şimdi Dynamike'le elimiz alışkın. Şimdi hemen hallediyorum. Rahatta kalın, bendesiniz. Burada birisi var. Colt var burada. Colt haydi bak bak rahat bırak beni Colt bak. Aa, sen sen kaşındın. Sen kaşındın, buradasın ya, biliyorum. Neden ben atamıyorum arkadaşlar ya, bak, bak. Kesin klavyeden yüzünden arkadaşlar. Klavye yüzünden oluyor bu işler. Bakalım bir tane buraya büyük bir bomba attım. Aga be, boşa patladı o bo- büyük bomba. Ama sen buradasın, onu da biliyorum. Çok iyi bakın. Çok iyi bak, şu an çok mükemmel ilerliyoruz. Arkadaşlar burada da bir tane bo- büyük bomba attık mı? Al sana. <laughs> Ultiyle patlattım onu. İşte bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direkt üç tane savaşçı kaldı ve bayağı hepsi ben neredeyse yok ettim arkadaşlar. Güzel. Bakın burada hemen bir tane bomba atacağım. Burası bir patlasın. Güzel patlattık orasını. Hemen bu yükleri topluyorum. İşte bakın arkadaşlar. Mükemmel pro gibi oynuyorum neredeyse. <laughs> Ha? <laughs> Bir şey yapmadan kazandım arkadaşlar. Mükemmel. Daha doğrusu yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz bir sürü insan öldürdüm ben. Orada kazandık. on tane kupa ben size demiştim. Gelir bir tane birincilik diye. Dynamike'le çok iyi oynuyorum çünkü. Bunu biliyorum arkadaşlar. Tekrar oyuna bakın, bir tane daha birincilik gelecek. Söz veriyorum Dynamike'le. Bu klavye yüzünden biraz sıkıntı yaşayabiliyorum arkadaşlar. Bilgisayardan oynadığım için ama sıkıntı yok. Çözeceğiz. Onu da çözeceğiz arkadaşlar. Haydi maçımız başlasın şimdi. Tak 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 tak, güzel bir şekilde burasını bir patlat Dynamike'cim. Tamam, çok iyisin. Mükemmel. Burada birisi var mı? Yok. Tamam bak bunu da halledeceğiz. Klavye tuşunda fareyle de oynamayı da halledeceğiz. Haydi bir tane daha vur orayı arkadaşım. Çok güzel patlatıyor bakın. Kutulara çok iyi patlatıyor. Mortis'de hiç kutu patlatamadık biz ya. A F K birisi var. A F K numarası yapıyor birisi burada. Şimdi numaralara hiç kanmayacağım arkadaşlar. Çünkü sıkıntı oluyor numaralarda. Güzel. Bakın bayağı bir vurdum. Hasar verdim bayağı bir. En azından mükemmel bir şekilde. Kim bu? Gus var burada. Birisi var burada. Birisi var. Orada da birisi var. Her tarafta birileri var. Patlatacağım sizi. Siz bir gelin bakayım şuraya. Ayda ayda. Gus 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 yapma. Gözünü seveyim. Kaç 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 kaç. Buradan kaç. Topuk topuk arkadaşlar. Burayı bir topuklamam gerekiyor. Burada birisi var arkamda peşimde takılı. El Primo mu bu? <laughs> Güzel. Onda biraz canını aldık orada. Hemen buradan gideceğim. Şuraya bir bomba atacağım. Mükemmel. Patlayın orada. <laughs> Güzel bir şekilde onları bir patlatalım. Ayda robot takıldı peşime. Robot neden sen takılıyorsun peşime? Buradan kaç kaç tara burada. Ya ama robot işi bozmadı mı arkadaşlar ya? Gerçekten robot ne işi var orada ya? Gerçekten çok sıkıntılı bu robot çıkıyor önüme. altıncı sırayı aldım ama bu benden kaynaklı değil. Bu benden kaynaklı değil. Size şimdi baştan söylüyorum. Neden? Orada şanssızlık, direkt robot spamlandı önüme. Robot da böyle beni buldu orada ya. <laughs> Aslında fena değildik arkadaşlar. Neyse devam edeceğiz bakalım. Moral bozmak yok. O robotu yok etmem lazım şimdi. <laughs> Şimdi birisi izliyor beni, bir abonemiz birisi var burada. Ay ya bir dikkat. Bak bundan çok korkuyorum arkadaşlar. Bu da baz biliyorsunuz ki diliyle çekiyor sizi. Yok ediyor sonra. Ama bakın Hop. Şuraya bir tane at. Ya at şuraya bir tane ya. Aga, aga, bak diliyle çekti beni. Hem söylemiştim arkadaşlar. Diliyle çekiyor beni diye. O böyle çok büyük bir kavga oluyorsa. Neyse kötü oldu. dokuzuncu sıra. Sıkıntı yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım güzel bir birincilik elde edeceğiz. Robot mobot bize vız gider tırıs gider arkadaşlar. Haydi bakalım. Güzel. Maçımız başlasın. Dynamike'le, dedemizle güzel birincilikler gelmesini istiyorum. Aşağıda bir tane A F K taklidi yapan var. Yukarıda birisi var. Dur bunu alayım ben gideceğim. Aa, Piper mı o? Piper uzaktan çok iyi vuruyor arkadaşlar. Surge geldi. Surge. Ya herkes de önüme çıkıyor arkadaşlar. Oh. Çok kötü ya. <laughs> Bakın ya, herkes önüme çıktı ya. Ben mi çok acele ettim yoksa arkadaşlar, bu ne ya? Bu kadar hızlı olamaz. Ya yine şanssızlık. Ne oldu ya? Ne güzel bir birincilik geldi. Sonra arda arda şanssızlıklar bizi buluyor arkadaşlar. Hmm. Kızmaya başladım. Kızmaya başladım. <laughs> Şimdi devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım şimdi. Haydi gelin. Hepiniz gelin. Bak burada çok güzel kutular var arkadaşlar. Şuraya bir gidebilsek mükemmel olur ya. Ama burada su var. Suyu açmam lazım. Bak iki tanesini patlattım orada. Umarım başkası almaz arkadaşlar onu. Tamam ben buraya gideceğim. Şu iki taneyi alacağım. Buradan birisi geçmez herhalde. Bak burada kim var? Birisi var burada. Burada Gale var arkadaşlar. Gale. Güzel, güzel vurduk onu ama neyse orayı çok sataşmayacağım ona ya. Gerçekten şu an ona hiç sataşısım yok. <laughs> Ben şimdi buradaki kutuya gideceğim. Haydi bakalım. Dört tane kişi mi kaldı? Ya ben sana sataşmayacağım demedim mi arkadaşım ya? Pusuda bekliyormuş. Pusuda bekliyormuş. Hain. Hain pusucu. Bakalım. Dördüncü sıra fena değil. Tamam. Fena değil arkadaşlar. Kötü değil ama dördüncü sırada en azından sinirlenmiyor çok fazla. <laughs> Hadi bakalım şimdi. Biz birinciliği hedefliyoruz arkadaşlar. Bir tane birincilik elde ettik. Şansı değildi. Merak etmeyin arkadaşlar. Bilinçli bir şeydi ama tabii ki arkadaşlar biz burada kendimiz de göreceğiz arkadaşlar. Şimdi birazdan ya bazı arkadaşlar çıkıyor yorumlarda abi botla mı savaşıyorsun falan filan diyor ama arkadaşlar siz de görüyorsunuz yani bak daha nasıl savaş yapabilirim ben bilmiyorum, gördüğünüz gibi siz de. Haydi bakalım bak burası gelsin buraya, gel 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 burayı, nereye kaçıyorsun dostum, gel gel, hop bombayı attım üstüne, kafasına attım bombayı, bak gel burayı, neden kaçıyorsun? Bak şimdi öldürecek beni, yaklaştım öldür beni. <laughs> O da yakıncı galiba dövüşüyor arkadaşlar. Neyse bakın hop bir tane bomba. Patla artık, öl artık ya. Nasıl ölmeyen bir arkadaşmış bu ya. Arkadaşım ölür müsün sen artık? Ölür müsün artık? Bir şey de yapmıyor. Ruh gibi peşimden dolaşıyor. <laughs> Aha gitti oraya. Vur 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 Dynamike, vur şuna ya. Vur şuna öl. Bak birisi de karşısına çıkmıyor onun. Nasıl bir şeysi bu ya arkadaşlar? Ölmedi gitti. Harbiden ölmüyor. Bu dokuz can mı?
dokuz canlı birisine denk geldik. Neyse şuradan hemen atalım bombayı, onu da patlatalım. O da çok güzel, bir sürü arkadaşlar gördüğünüz gibi yükler düştü. Hem robottan düştü arkadaşlar, hem diğerleri de yok ettik resmen. Tamam, çok güzel taktik işte bu. Aa bak robot çıkmasın. Ah, robot çıkmasın dedim. Peşime robot takıldı arkadaşlar. Çok kötü, ben bu robottan kaçmak istiyorum ya. Bak orada da birisi pusmuş. Çok güzel bir savaş yapacaktık ya. Mükemmel yükler düşmüştü oysa ki arkadaşlar. Aga be, kaçıncı olduk? Üçüncü olduk. Neyse, devemiz sevinçli. Haydi bakalım şimdi üçüncülük güzel bence, serilerimizi kazandık. Son bir tur daha girelim arkadaşlar. Bir daha deneyelim bakalım arkadaşlar. Neler olacak? Birincilik gelecek mi? Haydi Dynamite'i severiz demiştim. Haydi let's go. Bazen pusuya yatıyorlar, bazen önümüze çıkıyorlar. Bir şeyler oluyor ama bu, bundan siz de yaşıyorsunuzdur. Sonra arkadaşlarımız kalkıp da yorumlarda abi sen burada botlarla oynuyorsun demeyin arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten yeniliyorum da böyle süper bir birincilik elde edemiyorum. Böyle elimizle gerçekten e, emeğimizle alıyoruz bunu. Bak Mortis geldi burada. Normalde biz Mortis'le oynayamayız değil mi arkadaşlar? Geçenlerde Mortis'le... Aha beni es geçti ya. Ogo kralsın. <laughs> Mortis'i yok etmeye çalışıyor. Bak bu geldi yine ya. Bu ne ya? Ruh geldi yine. Allah be, bu gerçekten geçebiliyor arkadaşlar. Bu çok fena bir karakter arkadaşlar. Bu nasıl bir karakter ya? Gördünüz mü? İçinden geçiyor ya. Ruh oluyor. Oha. Çok ilginç. <laughs> Şaşırıp kaldım. Neyse arkadaşlar, Dynamike Press sekizinci sıra oldu. En son tur. Ben çıkışımı yapacağım arkadaşlar. Fena kazanmadık. Ben birinciliğimi elde ettim. Ben burada kendi verdiğim challenge'ı yerine getirdim arkadaşlar. Güzel maçlar oldu. Keyifli maçlar oldu. Ben sevdim. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bakalım şimdi starımızı da açalım arkadaşlar. Süper Ender'e döndü. Bakalım ne çıkacak içinden. Tamam, güç puanı çıktı. Güzel. Abi bir tane daha verdi. Hadi destansı bir şey bir şey bir şey. Neyse X P verdi. Güzeldi arkadaşlar. Dynamite'le oynamak keyifliydi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir tane böyle bir tane like atarsanız çok güzel olur. Bir başka videoda başka savaşçıyla başka karakterle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.